Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Sky Wars oynayacağız. Hunger Games diyecektim. Evet, başlayalım beyler. Biraz hızlı oldu. Kusura bakmayın. Tut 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 tut. Başlayalım abi. Yukarıda bir şey var mı? Yokmuş. Bizi buraya kadar boşuna çıkarttık. Neyse, şuraya gitsem mi? O çok bitiş bunlar ya. Dur şöyle yapalım. Şöyle. Şuraya gideyim beyler. Allah. 14 kişi kalmışız. Hocam Allah ya, boşuna hepsi harcadık ya. Ya yok böyle bir şey ya. Ses ses. Ne ayakkabı güzel. Neyse geldi yine. Oo, full setiz. Evet, elmas set. Aha, elmas kılıç yapacağız işte, dur. Ya şunu koy. Elmas kılıç gelmese bile elmas kılıç yapacağız. Aha, süper.
Oku al kanka aşağıdaki. Ha, aşağıda ok var ya, onu al.
Tamam kanki.
Ya, yay ver yay yay. Pardon.
Oo, yapacağız yapacağız. Yay, ha pardon, unuttum bak bunu, eyvallah. Yardımcı olan arkadaşımız sağ olsun. Nerede bizim şey? Yok mu lan burada? Yapı, ha, çalışma masası yok mu? Yok değil mi ya? Doğru.
Çalışma masası yap kanka 2 dakikada.
Nerede? Ha doğru ya, pardon valla.
Al.
Ulan unuttum ya. Öyle oluyordu değil mi? Ben şey sandım bunu. Oğlum hadi aç. Ha. Ay pardon. Evet şimdi. Oğlum. Aa, olmuyor. Abi elmas alınmıyor burada ya.
Taş kılıç yap, taş kılıç taş.
Niye taş kılıç mı güzel? Elmas alınmıyor ya. Of. Kanki iyi midir taş kılıç?
İyi iyi.
Şuraya gitsem ben. Sen misin yanıma?
Atla öldür adamı, öldür öldür. Arkanda arkanda.
Taş kılıçla, taş kılıç, taş kılıçla mı alayım?
Tamam koş koş koş. Aldın al.
Yanıyorum. Oo, nasıl fail attım ama. Oğlum bu ne biçim taş kılıç ya? Ölmüyor lan adam. Hayır.
Yapılıyor üst üste yapıl. Bir daha ye, bir daha yapılıyor. Bir daha yapıl.
Yok aga, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir daha ye.
Dur lan şunları atam.
Oh my shit.
O adamı nasıl aldım son anda ya? Of. Abi atamıyorum ben ya. Ne alak. Oğlum taş kılıç kötümüş. Ben güzel diye biliyordum. Ha kanki.
Kullan yine de kanka.
Şöyle boş şeyler atam ya. Dur şunu at. Lazım da bak şu. Şunu at. Verimlilik 3. Hepsini öyle galiba. At şunu, at şunu, at şunu at. Yine gelse ben durum ne? Şuraya gideceğim. Vurmayın beyler.
3 kişi kaldı kanka hadi.
Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Hadi be kardeşim, bir tane şey çıktı, düzgün bir şey. Yay varmış. Ah yok.
Adam geliyor galiba.
Nerede? Oğlum bir tane şey. Oğlum lan lan oyun. Neredesin kardeşim? Oba. O nasıl bir hesaplamadır o? Hele bir gelsin var hele. Hele bir gelsin hele. Sen hele bir gel buraya. Ayağını at. Oha lan. Ha. Diğeri nerede? Allah'ım. Diğeri nerede? Allah'ını seversen vurma bana. Abi ben bunu alabilir miyim ya? Elmas kılıcı vardır kimidir bunun. Öldü lan adam.
Alırsın alırsın. Alırsın. Hadi hadi. Adam var adam bak arkanda. Onu alırsan birincisin hadi. Hadi.
Oğlum elmas kılıcı var ya.
Senin de Golden Apple'ın var hadi alırsın.
Onda var. Onun yokmuş lan pardon. Oha lan. Kırdı geçti. Kanki ben bununla da alacağım. Oh kazandım lan. Aşağı mı düştü?
Aynen. Evet arkadaşlar.
Evet beyler işte.
Bir bölümün daha sonuna geldik.
Yo gelmemek istedim, bir tane daha bölüm oynayayım.
Bir daha mı oyna? Tamam bir daha oyna.
Evet. Ben
Durduraydım videoyu.
ya sıkıntı yok. Ya şuradan girerim.
Tamam.
Oğlum lan ne biçim bug ya. Şuna hemen girek. Flame mi? Oğlum daha demin oradaydık.
Ha pardon, pardon, pardon. Bonus'teydik, pardon, özür dilerim. Evet, başlayalım. Oo bak buradayım abi. Burada güzel şeyler var ama arkamdan gelebilirler. Şuradan hemen bir Ender incisi var olsa var ya. Bir efsane, şuradan bir atlarız. Neyse, sabah zamanlı olacak bize. Sabah olsun ya. Ben sabah seviyorum. Şöyle olsun. Bakalım ne çıktı. Yani Çok da iyi değil yani. Hatta iğrenç diyebilirim belki.
Hadi kanka yapabileceksin, hadi güveniyorum sana.
Güven bana.
Kanka çalışma masası yapıp sonradan kılıç yap kanka. Sonradan lazım oluyor çünkü kılıcın yok ya.
Ama buradan değil. Kanki çalışma masasından olmuyor ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka taş kılıç yap, oluyor oluyor.
Kanki ama şey yok, meşacı yok ya.
Ha doğru, tamam. Neyse. Sen istediğini yap.
Hayır! Abi oranın boşluk olduğunu bilmiyordum. Seveceğim ya, ben geliyorum beyler. Evet beyler, geri geldim. Of, orada nasıl düştük ya. Kötü oldu. Sizler burada kazanacağım inşallah. Oo, of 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 of, efsane. Ne şunu nasıl? Kaskımız var. Aa, işte budur. İşte budur. Kardeş. Efsane şeyler çıktı bana ya. Of. Bir de mi gitsem acaba?
Kanka yangınları söndür, yangınları.
Aa, yanıyorum.
Golden Apple ye.
Golden Apple işte budur.
Daha ye bir daha.
Gerçi ben şuradan gideyim. O adam gelmesin gelene kadar. Oo, bunu alak da kimse almasın. Oo, Golden Apple güzel. Gel kardeşim sen oradan. Oğlum 3 kişi almışız lan. Ben bir de mi gitsem? Ya. Hayır. Hayır hayır.
Ne? Şerefsiz. O düşürdüm, vallahi düşürdüm be.
3 kişi kaldı kanka, hadi.
Hayır, iki kişi, iki kişi.
Alabilirsin, güveniyorum.
İki kişi kaldı.
Hadi aha 2 kişi. Alırsın kanka, hadi güveniyorum.
Abi abi koş koş. Lan. O adam aşağıdaymış.
Golden Apple ye dal kanka. Kır orayı. Sonradan bir de okla azıcık.
Nasıl kırıyor?
Okla azıcık öyle. Okla. Okla kanka, okla okla.
Kanki onun.
Dal dal dal. Hadi. Hadi aldın aldın tamam.
İşte budur be. İşte budur.
GG. Evet arkadaşlar.
GG. Evet beyler, bir videonun daha sonuna gelelim.
Geldi. Aynen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Abone ve like atmayı unutmayın.
Ederiz. Hadi iyi görüşürüz.